Merhaba arkadaşlar, ben SuperEpicalGaming'ten Bora. Bugün size kedi yapımını göstereceğim. İlk olarak bize leopar ve çiğ balık lazım. Gördüğünüz gibi bunlar kediler, yavru ve annesi. Şimdi bunun yapımını göstereyim. Leopar koyduktan sonra yani onun bir yerine atlayacağız. Yani bize yaklaşması lazım. Mesela yani bayağı uğraş ister tabi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana böyle yaklaşıyor. Yani onu korkutmadan şey yaparsanız ve çok yavaş olursanız yani size gelecektir. Muhtemelen yani kesin gelmesi lazım. Şimdi ona balık verelim. 1, 2, 2 de oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turuncu bir kedi elde ettik. Şimdi bunun yavrusunu yapmak için de leoparı alıp buna sağ basın. Yani bastığımızda bunun yavrusu oldu. Yavrusu olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrusu ve annesi siyah beyaz ve turuncu kedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.